Özenle soyduğum şu elma. Söyle şimdi kimindir? Özenle ne yapıyorsam bilirsin. Artık senindir. Suya giden bir adam mesela. Omzunu eğri tutsa güneş, su ve adamın omzundaki evlilik senindir. Ayağa kalkarsın, adına uygunsun ve haklısın. Kararan dünya bildiğin gibi sık sık senindir. Kararan dünya yeni bir güle bir ateş parçasıdır. Bir ateş parçasından arda kalan soylu karanlık senindir. Bir deneyli geçmişi aldın, geldin, yeniyi güzel boyadın. Ben bilirim, sen de bil. İlk aydınlık senindir. Benim sevdiğim su senin suyun öz kardeşidir. Senin suyunun bıraktığı güçler artık senindir. Çünkü bir silah gibi tutarsın tuttuğun her şeyi her yeri bir uyarma diye tutan ıslık senindir. Senin direği sonsuz veren ne varsa hayat gibi tutma soluğunu genişle öz ve kabuk senindir. Ey en güzel görüntüsü çiçeklere dökülen bir çavlanın, aşkım sonsuzum bu dünyada ne var ne yok senindir.